Merhaba arkadaşlar, CoinStamp YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere merkeziyetsiz borsalarda kullandığımız MetaMask cüzdanımızı nasıl güvence altına alacağımızı anlatacağım. Bildiğiniz gibi Twitter'da vesaire de okumuşsunuzdur. Şu an MetaMask cüzdanları için e, büyük güvenlik sıkıntıları yaşanıyor. Yani şu şekilde bilinçsiz yere bağladığınız sitelerden işte diyorlar ki mesela şu sitede airdrop var. Siz cüzdanınızı bağlıyorsunuz ve daha sonra bir bakıyorsunuz ve cüzdanınızın içi boşaltılmış. Bu gibi durumların önüne geçmek için bir e, site var Debank adında. Buradan nasıl bakacağınızı göstereceğim. Öncelikle sitemize giriyoruz. Bunu ben AVAX ağında yapacağım, Avalanche ağında. Şuradan login'e tıklıyoruz. Login'e tıkladıktan sonra MetaMask'ımıza e, connect oluyoruz. MetaMask'a connect olmakla kontratlara e, kontratlara onay vermek aynı şey değil. Onun farkını şimdi göstereceğim sizlere. Girdikten sonra şurada verify yazıyor gördüğünüz gibi. Verify'a tıklıyoruz. Verify'a basıyoruz. Burada tüm özellikleri kullanmanız için e, verify olmanız gerektiğini söylüyor. Buradan imzalıyoruz. İmzalamak demek bu cüzdanın size ait olduğunu gösteriyor. Şu an otuz altı dolarlık bir bakiyem varmış benim burada. Bu DeBank'ın en güzel özelliği multi-chain, yani tüm ağlarda işlem yapabilirsiniz. Avalanche'da da, Ethereum'da da, B S C'de de. Öncelikle mesela MetaMask'ımızda şuraya bastığımız zaman şurada üç noktadan Connected siteye bastığımızda burada bağlı siteleri görüyoruz. Buradaki bağlı siteleri kaldırmanız sizin akıllı sözleşme ile bağınızın kopması anlamına gelmiyor. Yani siz buradan Connected'ı kaldırsanız bile daha önceden verdiğiniz bir onay işlemi olduysa bu yüzden e, cüzdanınız boşaltılabilir. Bu onayı kaldırmayı göstereceğim. Bunun için bir de dikkat etmeniz gereken şöyle bir nokta var. Mesela MetaMask'ınıza sizden habersiz bir coin geldi. Buradan asset kısmına baktığınız zaman böyle habersiz bir token geldi ve değerini bir Ethereum olarak gösteriyor siteler. Burada sakın kesinlikle swap işlemi yapmaya çalışmayın. Swap ettiğinizde bir Ethereum alamazsınız. Bunlar bildiğiniz scam tokenlar. Sizin kontratla iletişime geçmenizi öneriyorlar. İşte bakıyorsunuz siz o bir Ethereum kazanmışım diyorsunuz. Daha sonra baktığınız, e, o işlemi onayladığınız zaman cüzdanınız boşaltılıyor. O yüzden bir işleme girmeyin. Eğer siz bir token almadıysanız ve airdrop'tan emin değilseniz, yani herhangi bir e, resmi bir airdrop değilse herhangi bir işleme girmeyin. Şimdi burada approval kısmına giriyoruz DeBank'te bağladıktan sonra. Burada Ethereum ağında gördüğünüz gibi benim şu an bağlı bir şeyim yok. Benim Avalanche ağında bağlı bir şeyim var. Bastım Avalanche'a. Gördüğünüz gibi Pangolin üstünde toplam yirmi iki dolarlık bir e, eğer benim kontrakta bir sıkıntı varsa yirmi iki dolarlık bir assetim, yani token'ım başkasına gönderilebilir. Bunun önüne geçmek için şurada sağ tarafta decline butonu var. Biz buna bastığımız zaman decline'a akıllı sözleşmedeki verdiğimiz yetkiyi iptal ediyoruz. Tabii ki burada bir fee ödüyoruz gördüğünüz gibi. Buradaki e, fee'yi ödeyerek bizim akıllı sözleşme üstünde de siteye verdiğimiz yetkiyi kaldırıyoruz. Yani ne yapıyor artık? Site bizim yerimize token'ımızı kullanamaz hale geliyor. Gördüğünüz gibi işlem onaylandı ve şu an için e, bu siteden e, şeyi kaldırdım, yetkiyi kaldırdım. İşlem onaylandı. Buradaki e, sıfır dolar yazmasına rağmen ben yine de burada da kaldıracağım. Sol tarafta token'ı, şurada projenin ismini, şurada kaç dolarlık e, gidebileceğini ve şurada kaç paralık Bir e, amount'a izin verdiniz. Mesela Pangolin'de işlem yaparken sınırsız işlem veriyoruz. Yani bizim elimizde AVAX varsa sınırsız AVAX kullanma yetkisi veriyoruz siteye. Bu yüzden bunu bu yetkileri geri alıyoruz şu an. Şuradan tekrar decline'a basıyoruz. Bunu siz dediğim gibi diğer ağlarda da yapın. B S C, Ethereum, Polygon, Fantom. Bu ağlarda da yetki verdiyseniz yapın. Burası benim e, zaten çok kullanmadığım bir cüzdan. Ana cüzdanımda bir sürü yetki verdiğim hesap vardı. Onların hepsini kaldırdım. Bu şekilde şu an temizledim gördüğünüz gibi. Hiçbir şeye yetki vermedim. Cüzdanım daha temiz. Ben ayrıca Debank'in e, şurada kaç dolarlık mesela wallet'ınızın adresini buraya kopyalarsanız kaç dolarlık bir bakiyeniz olduğunu da görebilirsiniz multi-chain olarak. AVAX ağındaki, Ethereum'daki vesaire tüm bakiyelerinizi topluyor ve buraya gösteriyor. Mesela bende bu kadarlık Pangolin varmış, bu kadarlık AVAX varmış gibi. Bunları anlatmak istemiştim. Sizler cüzdanınızın güvenli, güvenli olması için tekrarlayayım. Bilmediğiniz tokenlarla işlem yapmayın. Swap işlemine girmeyin kesinlikle. Mesela bana olmuştu daha önceden, yaklaşık altı yedi ay önce böyle bir token gelmiş hesabıma. Bir baktım yüz bin dolar ediyor. Biraz araştırınca e, sahte olduğunu anladım ve cüzdanla etkileşime girmediğim için bir şey olmadı. Hesabınızda dursun onlar. Hesabınızda durmasının size bir zararı yok. Ayrıca dediğim gibi bilmediğiniz sitelere de cüzdanınızı bağlayıp işlemler yapmayın lütfen. Bu şekilde yaptıysanız da tekrardan buradan Approval'dan kontrol edin. Mesela üç beş ay önce yaptığınız ve unuttuğunuz işlemler de olabilir. O yüzden kesinlikle Debank'a girip bağlayın. Şuradan Debank'ten e, My Profile deyip en alttan da yok Settings'ti galiba. Settings'e girip en alttan da logout olabilirsiniz. Bu şekilde logout olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Hala katılmadıysanız Lynkey airdrop'u devam ediyor. otuz beş dolarlık Cake DeFi airdrop'u devam ediyor. Aynı zamanda da Nexo airdrop'u devam ediyor yirmi beş dolar değerinde. Nexo airdrop'unu lütfen yapın. Çok güzel bir para veriyorlar. yüz dolara karşılık yirmi beş dolar veriyorlar. yüz yirmi beş dolar olarak çekebileceksiniz bunu. Videoyu izleyin. Açıklama kısmına bırakacağım linklere. Ayrıca dün eklediğim ROSE videosunu da izleyebilirsiniz. Ee, kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.